Hepinize merhabalar dostlar. Bugünkü videomuzda yirmi level Dorion Skinning toplama ne kadar kazandırıyor ona bakacağız. Neden Dorion diyoruz? Hem biz Grandmaster tarafını ilerletiyoruz hem de Stag bir yandan da şu an piyasası gayet güzel durumda, on üç K'lardan gidiyor. O yüzden hem bunun bir saatlik ne kadar kazandırıyor yemeksiz şekilde hesaplayacağız. Şu üzerimizdeki stack ve meatleri bırakıyorum B G aynı şekilde kalacak. Burada video sonunda yeniden göstereceğim. Bunu da bırakalım. Bununla da işimiz yok. Ve saatimiz on elli dört. Bir saat yemeksiz şekilde Dorion'da ne kadar kazandırıyor ona bakacağız. Rotasyonumuzdan hemen bahsedelim. Kısa bir rotasyon atacağız. Buradan başlayıp biz şu an nerelerdeyiz? Buralardayız. Tam buradayız. Buradan başlayıp buraya döneceğiz. Burada camp atıp tam tersine döneceğiz. Çok uzun rotasyon yapmıyorum çünkü burada çok fazla K S olmadığında buradaki kısa rotasyon gayet yeterli oluyor. Ve bu saatlerde de genelde K S olmadığı için bu şekilde bir rotasyon tercih ediyorum. Bakalım bir saat sonra ne kadar kasacağız. Video sonunda görüşürüz. İyi seyirler şimdiden. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz skinning toplamasına. Şöyle bir envanteri açtığımızda kırk iki tane stack olmuş. Şu an topluyoruz. Ortalama kırk beş kırk altı tane olacak. Zebraları buldukça topluyorum. Zebraları normalde toplamam ama yani kamp değiştirdiğimiz için sürekli ve kısa bir rotasyonda yaptığımız için bunu yenileri çıkıp stack olarak çıksın diye yapıyorum. Zebralar nadir çıkıyor. Yenileri stack olarak çıksın ve bu da bizim avantajımıza geliyor. Meat'ler çok pahalı değil zaten. Yani şu an otuz altı K buradan gelmiş olsa şu an güzel gidiyor aslında ama biraz da K S var. Bakalım video sonunda ne kadar toplamış olacağız gör-, göreceğiz. Video Evet arkadaşlar, skinning toplamamız bitmiş bulunmakta. Bu da sonuncumuz. Mikrofonda bir sorun var. Onu hemen halledip devam edeceğim. O yüzden saat ilerleme olacak. Ama şu anda üstümüzde olan bu ve en son ilk başladığımızda bega attığımızda bu. Evet, mikrofonu hallettim. Şimdi biraz daha iyi. Ee, sorunu buldum, hallettim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi bir saatte yüz kırk üç tane topladım. otuz üç tane de zebra topladım. Aslına bakarsanız kötü. Biraz da K S olduğu için bu sayılar iki yüz civarında falan toplayabiliyoruz saatte. E, yemeksiz şekilde. Ama biz bu sayılar üzerinden hesaplayalım. Hemen. Stack yazalım. Şu an minimum fiyatı ben bunu on üç K bazından alacağım. Direkt K S'li fiyatından. on üç K'dan bu zebraya bakalım.
Hemen dört sekizde bu. dört buçuktan baz alalım bunu. Meat'e bakalım. bir buçuktan da bunu baz alıp hemen bir tane pazar kuralım. Bakalım ne kadar bize kazandırmış bunlar. on üç buçuk, bir buçuk, dört buçuk diyelim. Bir saatlik toplamanın sonucu yirmi level üstünde iki M iki yüz K. Burası yani iki yüz tane daha tamamlamış olsaydık elli taneye daha. Hemen kaç tane ekleyecekmişiz ona? Hemen bakalım. elli, on üç buçuk, altı yüz yetmiş beş K, yani üç M'e yakın bir kazanç olacak. Bu video bu kadardı. yirmi level epic silahlarla Dorion toplamayı yaptık ve üç M'lik bir, pardon iki buçuk M'lik bir karla bu videoyu kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz aşağıda bulunan abone oldan ve yorum yapmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.